İlk defa geldik, Ünye'den geldik. Gerçi ben takip ediyorum kendim de şey olduğu için. Yani nereye geldiğimizi canlı örnekleriyle görmek tabii bambaşka bir duygu. Hakikaten gurur duyduk.
Evet. Türkiye'nin ilk uçan aracı Cezeri.
Biliyorum, biliyorum. Yani
Yakından incelediniz. Nasıl buldunuz?
çok güzel, çok güzel. Bundan sonra ben şuna inanıyorum ki yapamayacağımız, ulaşamayacağımız nokta kalmamış.
İlk defa görüyorum. Şöyle bir durum var. Yani sırf bunları görebilmek için sabah 4'te Trabzon'dan yola çıktık arkadaşlarımızla. Sabah 8.30-9 civarı buradaydık.
Hey. Ses deneme 1 2 3 4 5.
Bu sıcak altında gelmiş bunları inceliyoruz ama gerçekten bu sıcağa rağmen değer yani. Gelmeyenler çok şey kaybettiğini düşünüyorum. Yani devletimizin yapmış olduğu bu imkanlar, hani uçaklar olsun, ne bileyim, ya her türlü bombalar olsun, uçaklar olsun, gerçekten muhteşem derecede. Yani herkesin gelip görmesi gerekiyor bunları.
Özellikle Cezire'yi,
Özellikle Cezire, yani hani eskiden böyle uzay filmleri olurdu, bilim kurgu.
uçan aracı.
Bunlar gerçekten böyle somut hale dökmüşler. Tebrik ediyorum gerçekten yani.
Gerçekten gurur verici. Daha önce İstanbul'daki fuara katılmıştım. Trabzon'dan arkadaşlarla sabah beraber buraya geldik. Mühendislerimizin gerçekten emeklerini, azimlerini görmek için buradayız.